Arkadaşlar bugün Super Bir Adventure'da gene saklambaç oynayacağız ama bu sefer Backrooms'ta oynayacağız. Hadi girelim.
Arkadaşlar isterseniz bunu bir seri haline getirebiliriz.
Evet. Her yeri farklı olarak başlıyor.
Evet. Siz yorumlara yazın.
Miraç hazır ver.
Biz yapalım istediğinizi.
Miraç hazır ver, hazır. Şöyle Backrooms şeyimizi de atalım.
Bir de
Backrooms'a ben girmeyi bilmiyorum.
Backrooms'a gitme yolunu göster. Backrooms'a girme yolunu farklı bir şekilde göstereyim.
evet arkadaşlar. Normalde biliyor musunuz bilmiyorum ama Backrooms'a bir yerden çok yüksek bir şekilde düşerek girmek gerek.
Soyunma odasından gideceğiz.
Ancak bunun farklı bir yolu da var.
Bir dakika. Ya olsana. Hı.
Ve şimdi ve bunk.
Puf. Ama hepimiz farklı yerlerde doğduk. Bir dakika, ben sizin yanınıza geliyorum. Ayrılmayın.
Miraç gidiyor, gitme.
Ben geldim.
Hı, geldim. Yanınızdayım.
Neredesiniz?
Şimdi.
Heh. İlk ben gönüllü ev olmak
İki ebe olacak.
Geçen
istiyorum.
Tamam.
videoda ben olmuştum. Başka bir şey olsun.
Tamam, abin olacak.
Tamam.
Burada farklı şeylere dönüşüyoruz mesela. Merhaba. Hadi say.
Tamam.
İki kere gene.
Hadi başlıyorum. Başladım saymaya.
Hı.
Ancak bu çok daha zorlu olacak arkadaşlar.
Lan niye bir tek buna dönüşüyor?
Biliyorsunuz.
Bir tek buna dönüşüyor bu. Bakmasana kardeşim.
Bir kez daha sayıyorum.
Elhamdülillah farklı bir şey dönüştü.
Yok.
Burada sadece
Ben hazırım.
Ve bitti.
eşeğe mi dönüşüyor?
Burada bir duvar oluyor, bir de yazı falan oluyor. Öyle biliyorum.
Oha. Burada her yere gidiyorum. Bayağı iyi gidiyorum.
Bu nedir? Burada birçok yere duvar yumruklamam gerekecek. Çünkü çok ama çok zor olacak arkadaşlar.
Ne oluyor? <laughs>
Çok zor.
Ben seni kesiyorum.
Yakalandım.
Kaç!
Neredesin?
Kaç! Hangisinin ne olduğunu bilmiyorum ama kaçıyorum sadece.
Ay, yanlış.
Sizin bir yerinizin sonunda <laughs> karşıma gerçek siyah ayı çıktı, ödüm koptu. Tamam. Hazırım. Bakmasana oğlum.
Ben bakmıyorum zaten.
Yasin poz versene oğlum.
Miraç sen neredesin bakayım? Bura nere? Ha sen de mi olsun Miraç?
Ah, neredesiniz?
Ha doğru, ben kameradan göstereyim.
Bu arada
Buradasın. Burada mısın? Hı.
Hayır. Da.
abi de altına gölge oluyor harbiden.
Ya sen benim şey mi gördün ama?
Hayır.
Neyse sen neredesin ki? Ben seni nasıl bulacaksın? Allah yanlış yer.
Bu arada daha uzun gidiyoruz herhalde Backrooms'ta. Bayağı uzun.
Ha seni buldum.
Nerede?
Merhaba Poyraz. Oha nereye gittin? Poyraz bir yere ışınlandın. Allah Allah.
Benim özel güçlerim vardır belki. Kim bilir?
Neredesin oğlum? He is watching yazan yerdesin. Yok burası değil.
Ben hareket ediyorum.
Buldum.
Neredesin Kaliptus?
Arkandayım.
O zaman söyle.
Kapitalist fault. Koş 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 koş.
Çok yakınımda bir yerde biri var.
Koş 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 koş. Biri şüpheli.
Aha, buldum. Ha ha ha, buldum seni.
Hayır.
Ben de bulmak zorundasınız.
<laughs> Neyse.
Hadi Mirac'ı da bulalım.
Ay. Termometre 0'da 0. Bro. Lan Miraç ismin gözüküyor. Du. Az önce.
Evet, gördüm. Görmüştüm. Evet. Aa, canavarı gördüm.
Ben de gördüm.
Aynen o canavar aynen.
Ya yanlış şeye dokundum pardon.
Tersim ben. Lan ters gidiyorum.
Miraç sen nerelere girdin o? Ben de sana yardımcı oluyorum çünkü çok şey var.
Çok zor.
Ya bak şuna dönüşmeyi bırakmalıyım artık. Elim bas bas duruyor. Merhaba.
Ha, merhaba.
<laughs>
Balonun biraz çekiştirdim sanırım. Ah, bak yine canavarı gördüm. Hayırdır sen canavar kardeş?
Bakma.
2 saattir peşime gelip duruyorsun.
Bakmadı. Bu ne lan? Bunu ilk defa görüyorum. Aa sonunda biraz ısındı. Çok şükür elhamdülillah.
Nereye saklandın Miraç?
Miraç pabucu yarım. Aa yanlışlıkla çıkışı buldum. Neyse boşver.
Bizim daha işimiz var.
Bizim amacımız burada zaten. Bak ısınıyor. Allah. Miraç konuşsana harbiden. Senin sesin yok mu?
Var. <laughs> Ben ikide bir yürüyorum. O yüzden böyle.
Ya duvara dönüştüm.
Ciddi misin? Nasıl ikide bir yürüyorsun?
Allah Allah.
Aa,
Asıl ben sizi arıyorum.
Merhaba. Gel şu taraflarda.
Neredesin? Hayır.
Burada değil.
Hadi aman. Bir yerde olmalısın.
Oğlum ben de sizi arıyorum.
Poyraz buralarda değil. Geri gel.
Evet. Aynı yerleri dolanıp duruyorum ben de.
Bak burada sıcaklaşıyor.
Hayır, burada azıcık soğudu.
Allah Allah, biz seninle niye hep karşı karşıya geliyoruz? Yalnız burası sıcacık. Aa merhaba.
Hayır. Miraç, Miraç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Lan oğlum. Bak ben ikidir vuramıyorum. Allah Allah, bende bir elsizlik var. Geber lan. Allah Allah.
Şimdi tamam say.
Sayıyorum. Başlıyorum Miraç, git. Ya bu nasıl saymak ya, git. Allah Allah. Sanırım yanımda canavar var. Şurada siyah bir nokta vardı. Ha, kamera şeyiymiş pardon. Bir daha sayıyorum. Son bu.
Tamam.
Bitti. Aa, yanlışlıkla sandım.
Maraton koşuyor.
Ya, niye hep aynı şey oluyor?
Yasin poz versene. Oha. Lan. Dıdın.
Kaan içine giriyorum.
Duvar mısın?
Kaan senin dibindeyim.
Poyraz Bey bu ne acaba ya? Ha Miraç'mış.
Ha ha ha, biliyorum.
Miraç seni buldum yalnız.
Ben bir duvarım. Size ipucu vereyim. Minnak bir ipucu.
Yalan ama. <laughs> Ya Miraç senin yüzünden şey oluyor ya.
<laughs>
Hı hı.
Çık şundan.
Dur ya tamam.
Senin yüzünden fazlalaşıyor.
İpucu. Aa, seni görüyorum. Seni görüyorum.
Oo sarılaşmış.
<laughs>
Seni görüyorum.
Yeşile düştü.
Ah, hayır.
Miraç ebesin.
Ben niye ya?
Çünkü ilk sen buldun.
Sayıyorum.
Hadi Miraç say.
Say.
Buraya gelin. Sayıyorum.
Hadi say say, ben gidiyorum.
Hadi.
Çok ıssız yerlere gideceğim. Beni bulamayacaksın. Ugu bugu. Aa, yanlışlıkla Miraç'ın yanına gelmişim ıssız diyerken. Ama bu Backrooms çok çok değişik bir yer ya.
Bir daha sayıyorum. <laughs>
Ben bir dönüşeyim de şimdi. Bir anda bitti. Oo.
Hadi arkadaşlar ben bitti.
Lan yeter. Lan yeter yeter.
Bütün yazılara bakmam lazım.
Tamam, çok güzel durdum yalnız. Şimdi Miraç'ı bulacağız. Miraç neredesin?
La ben de bilmiyorum arkadaş.
Ben de Miraç'ı kamerayla arıyorum ama
Bir türlü bulamıyorsun.
bana bariyer engel oldu biraz. Ama çok rahat dolaşabiliyorsun.
Ha, burada daha var.
Sen neredesin ya?
Bakma.
Oğlum ben baksam ne olacak?
Arıyorum.
Ha orada.
Miraç nerede?
Bilmiyorum. <laughs> Sadece orada. Vallahi geziyor orada, ben hiçbir bulamıyorum.
Bu arada futbol sahasına girmek yok.
Ben orayı daha bulamadım ki gireyim.
Evet.
Ya, buldum tabii de bir kere. Şu an bulmadım.
Abim buldum.
Buraya.
Hayır.
Buldum.
Ya yanlışlıkla kamerada.
Hayır, beni bulmuşsun. Miraç beni bekle. Sana yardım edeyim.
Bir dakika, sizi bir bulabilir miyim ya? Neredesiniz Toslav?
Lan burası nasıl? Tek bir tane ışık var.
Çünkü burada şey, biz oyunda olmadığımızda şey duruyor. O siyah ayı var ya. Neyse ben böyle bekleyeceğim ama siz bakarsınız. Neyse hatta kamera modunda duracağım.
Bizi görebiliyor musun?
Neredesiniz arkadaşlar? Bulabilirsem göreceğim. He, buldum buldum buldum. Poyraz hareket etme lütfen. He, buldum sizi.
Bir.
Merhaba.
Çok yakındasın. Nasıl bu kadar yakındasın?
Oo evet, çok yakındasın.
Aha. Buldum.
Hayır.
Buldum onu. Miraç gitme, buldum.
Poyraz ebesin hadi say.
Tamam.
Ugu bugu gaga. Kaç kaç kaç.
Dırıdım, saymaya başladım.
Bakma lan. Burada da hiçbir şey dön. Aa, yanlışlıkla şeye dokundum. Merhaba.
Birinci saymam bitti.
Benimki hiçbir şey dönüşmüyor. Sadece kolun halinde duruyor.
Ve bitti. Yerinizde kalın.
Yok alacağım.
Ama yerinizde kalın. O zaman zaten burası çok karışık. Bulamıyorsun.
Oğlum biz de yer arıyoruz herhalde.
Hı. Allah Allah.
Önüme bir bariyer çıktı.
Aa, futbol yerini buldum yanlışlıkla.
O zaman bulma. Ben neredeydim oğlum?
Futbol alanını açacağım.
Açma.
Yasin pas yapsana oğlum. Hadi ya, neredesin çocuk?
Sizi bulamamaktayım.
Ben de seni arıyorum ama kamerayla. Farkımız bu.
Kamerada bariyer var yani. O çok yakın, çok yakın. Neredesin?
Kime çok yakın ama?
Bilmiyorum. Birine çok yakın.
İsmini görüyorum.
İsmini mi görüyorsun? Değil misin?
Ya kardeşim bak. İsmini görüyorum ama senin olduğun tarafa gidemiyorum. Daha dolaşmam gerekiyor. Ha, buldum. Merhaba. I am not the first. Ben ilk değilim.
He is here.
O burada.
Hadi bakalım.
<laughs> Çeviriyorum.
Bakalım bakalım şimdi
I am
Hayır, bariyer araya girdi.
sıra.
English today.
Ha, merhaba. Arama bariyer girdi. Seni bulamıyorum.
Aa, kutuyu buldum.
Tamam.
Kutu kutu benze.
Aa, dostum.
Kutuma kutu.
Kutu kutu bence.
Kutuma. Kutuma kutu dikari yani kutuma kutu.
Dostum. Biriniz ortaya çıksın.
Neden?
Çünkü canım öyle istiyor. Çok yaklaşmışım. Demek ki buradasınız.
Kutuma kutu dikari yani kutuma kutu.
Lan burası neresi?
Ya sen ne yapıyorsun kamera?
Kapkara.
Kapkara bulutları ödüp atmalı. Burası futbol yeri mi?
Oha, Kaan şuna bak.
Açtım.
Üf, ya bulamıyorum ki göstereyim arkadaşlar.
Şuna bak.
Bundan ters dönüyorum.
Tamam biliyorum.
Hadi ama.
Şu çocuğu bir bulsam size göstereceğim arkadaşlar da bulamıyorum ki. Merhaba ben.
Abi ben seni görüyorum. Dur dur abi, yerinde kalır mısın ha?
Yerinde dur.
Si bulur ya.
Neredesin?
Hay ben böyle şimdi burada bekleyeceğim arkadaşlar. Çıksam mı ki ya?
Abi.
Burada çok sıkıldık. Başka bir şey mi yapsak?
Evet ya, burası çok sıkıcı.
Evet, Poyraz.
Ama videonun konsepti.
Bu tur bitsin.
Anladım. Videonun konsepti saklambaç.
Evet.
O zaman başka bir yerde saklanalım. O yüzden
Ama ben sizi bulamadım.
Ben seni Behmer uçuyorum.
Kaplumbağa köyüne gidelim. O zaman farklı bir yere gidelim.
Ama oğlum videonun içinde bir anda değiştirmek olmaz.
Oğlum başlarını kuzenlerimle saklambaç oynarız yaparım, Allah Allah.
O zaman baştan açalım.
Merhaba.
Aa, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Fake.
Heh, heh.
Yaşıyorlar.
<laughs> Kovalamaca.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Aa, kaç.
Allah Allah.
Seni kıstırdığım zaman işini bitireceğim. Lan!
Kaçış yetenekleri.
Hayır, hayır, hayır.
Mahallede beni birileri dızladı. <laughs> Miraç'la karşılaştım.
Hayır. Hayır, nereye kayboldun? Nereye kayboldun?
Oh sonunda.
Oha!
Oh çok iyi oturdum.
Arkadaşlar günlerdir bilmiyorum ne olduğumu. Bir şey oldum ama ne?
Harkoza salam Poyraz. <laughs> Hadi dönelim.
Aa!
Evet.
Dostlar hadi gidelim.
Haydi dostlar gidelim.
Şimdi nereye gideceğiz? Ah kolum ağrıdı.
Evet arkadaşlar, kanalın ismini yorumlara bekliyoruz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
İlk yer olan Kaplumbağa Köyü'ne gidelim.
Bam bam. Sıra sıra gidelim ama.
Oo. Hadi gidelim.
Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi, Behmet Çölü.
Tabii ki de bunların hepsini tek bir videoya sığdırmayacağız.
Bu benim Behmet değil.
13 dakika oldu.
Evet.
O yüzden şimdilik size veda edelim arkadaşlar.
Oo. Bence de o yüzden hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.